on beşinci Uluslararası Kocaeli Kitap Fuarı bu yılda bir milyonu aşkın kitap severi buluşturdu. Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen fuar bin elli söyleşi ve beş yüz on beş yayın evine ev sahipliği yaptı.
Yunus der ki, gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri, kaşları, başları ucunda hece taşları.
Çok güzelsiniz, çok özelsiniz her biriniz.
Fuar kapsamında düzenlenen söyleşiler vatandaşlardan büyük ilgi gördü. Can Veren Pervaneler adlı oturumuyla katılımcılardan beğeni toplayan yazar Hayati İnanç, K O Ü T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Çok sayıda fuarları dolaşıyoruz işimizin gereği ama bir iki yer var böyle çok göz dolduran, bizi hakikaten sevindiren Kocaeli liste başı. Allah nazardan saklasın. Her yönüyle organizasyonun kalitesi, katılımcıların hem çokluğu hem merakı, ilgisi. Ben burada böyle soluk hiçbir şey yapmadım yani. Yıllardan beri gelir giderim burası, Allah nazardan saklasın. Yönetimin büyük katkısı var tabii. Sayın Başkan'ın nezdinde bütün emeği geçenlere doğrusu şükran ve teşekkür ederim. Şükran borçluyum, minnettarım ve selam.
Çocuk kitaplarıyla tanınan İngiliz yazar ve çizer Thomas Taylor, Tuhaf Deniz Kasabası oturumunda minik okurlarıyla bir araya geldi. Taylor oturumun ardından fuarı değerlendirdi.
E, Merhaba, ben Thomas Taylor.
Hi, so this is um, Thomas Taylor.
E, Burada olduğum için mutluyum.
I'm uh, very happy to be at the Kocaeli uh, Book Fair.
İlk defa e, Kocaeli Kitap Fuarı'ndayım.
It's my first time coming here. And I find the atmosphere to be very, very attractive, very uh, lovely and calm, very bookish, very good for reading, very good for discovering a new book, maybe.
Buradaki atmosferi çok beğendim. Sıcak hissettiriyor, çok sakin hissettiriyor. E, Hatta belki bazı yeni kitaplar keşfetmek için.
And uh, readers seem to be very enthused about reading, about stories and about books, which I always like to like to see.
Okurlar e, oldukça heyecanlı ve ilgili gözüküyor okumak, yeni hikayeler keşfetmek üzerine.
Um, so um, I'm very happy to be here.
E, Burada olduğum için çok mutluyum.
Bu yıl Anadolu Mayası temasıyla düzenlenen altı yüzden fazla yazarın konuk olduğu on beşinci Uluslararası Kocaeli Kitap Fuarı, psikolog Serdar Vatansever'in Ebeveynlikte Zorluklar ve Çözümler oturumu ile sona erdi.
Yani insanlar şöyle düşünelim. Bugün buraya gelen insanlar bir fikirle ayrılıyorlar. Biz sadece birbirimize materyaller, eşyalar, yemekler vermiyoruz. Bazen düşünceler veriyoruz. O düşüncelere ödünç veriyoruz. Kim hayatında bu düşünceleri kullanırsa alıyor, diyor ki aa benim işime yaradı diyor ve hayatını bunun üzerine kurabiliyor. O yüzden bu tarz toplantı alanları gayet faydalı.
Vatandaşlar yoğun katılımla gerçekleşen fuar hakkındaki görüşlerini K O Ü T V'ye anlattı.
Fuarlar benim için aynı zamanda okuyucularla karşılaşma mekanı. Burada her seviyeden okuyucuyla karşılaşmak imkanı buluyoruz.
Fuarımız güzel. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Kitap fuarı bizimler için çok iyi oluyor. Biz her yıl sürekli geliyoruz ve sürekli de oğlum çok kitap okuduğu için her gelişte kitapları alıp gidiyoruz. Ee, çok güzel, daha devamını diliyoruz.
Arkadaşlarımla Altay Can Meriç'in sunumu için gelmiştik. Çok güzel geçti.
Birkaç kitap aldık. Her sene olduğu gibi çok güzel geçiyor.
Gerçekten muhteşemdi. Okur kitlesi her geçen gün gelişen, güzelleşen, daha ilgili, daha iştahlı bir okur kitlesiyle karşılaştık. Çok memnun kaldık.